Haluk Levent'ten heyecanlandıran Y K S açıklaması. Ahbap Başkanı Haluk Levent, Y K S'nin tarihi ile ilgili bakanlıklarla görüştü. Öğrencilerin talebini yetkililere aktaran Levent'in ilk izlenimi ise oldukça olumlu. Konuyla ilgili sosyal medyadan bir açıklama yapan Levent, sabahtan beri Ahbap Başkanı sıfatıyla Milli Eğitim başta olmak üzere üç bakanlıkla görüşmelerde bulundum. Gençlerin isteklerini, beklentilerini belirttim. Pazartesi konu Bakanlar Kurulu'nda. Haluk abi izlenimin ne? Diyecek olursanız emoji ile belirteyim hashtag. Y K S tarihine dokunma.
Değerli basın mensupları, diğer bir önemli husus da Y K S. Y K S'nin yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde yapılmasını karara bağladık. Bu kararı almamızdaki neden tedbirli olmak ve öğrencilerimizin daha salim ve dingin bir zihinle hazırlanarak bu imtihana girmesidir. Ö S Y M ile bu takvimi birlikte sürdürüyoruz. Öğrencilerimiz ve ailelerimiz rahat olsun. Bu konudaki planlamalarımız tamamdır.
Ee, Bakanlar Kurulu'nda herhalde Y K S ile ilgili bir şey konuşulmadı ya da e, o da pazartesi mi açıklanacak? Çünkü adaylar çok e, kaygılı, öne çekilmesinden rahatsız.
Yani büyük bir akşam, pazartesi akşam büyük bir olasılıkla bu konu açıklığa kavuşur.
E, bu D G S ile ilgili